Yapmaları gereken ilk önemli şey araçların yerinden kımıldatmadan geniş açılardan resimlerini çekmek olacaktır. Bu hem her iki aracın veya diğer araçların da çoklu kaza ise eğer bütün araçların resimleri çekilmesi gerekiyor. Çevreyi otoyollar veya arayollar varsa ya da e, konutlar e, varsa onların da resimlerinin çekilmesi gerekiyor. İlk yapmamız gereken bu. E, onun dışında her iki taraf karşılıklı birbirlerinden e, trafik sigortalarının fotokopilerini almaları gerekiyor. Ehliyetlerinin fotokopilerini almaları gerekiyor. Ruhsatlarını mutlaka almaları gerekiyor. Hatta mümkünse kimliklerinin de karşılıklı birbirlerine vermeleri gerekiyor. E, kaza tespit tutanağı doldurma aşaması çok önemli. E, ara yoldan mı çıkıyoruz, ana yoldan mı çıkıyoruz? Bunlar çok önemli. Geçiş öncelikleri var, sağ kuralı çok önemli. E, yaralamalı, ölümlü bir kaza olmadıktan sonra ya da kamu malına zarar verilmedikten sonra emniyet mensupları kaza yerlerine gelmiyorlar. E, bundan dolayı da tutanaklar çok önemli. E, tutanağı mutlaka doldururken e, olayın oluş şeklini şemaya çok iyi çizmek lazım. Açıklamalar kısmına mutlaka ve mutlaka çok detaylı yazmak lazım. Açıklamaları yaptıktan sonra o şekilleri mutlaka çok doğru çizilmesi lazım. Arabanın e, hangi kısmından vurulduğunu e, şemalara çizil, şemalar çizilirken nereden vurulduğunun şeklini çizmeleri lazım. Plakaların mutlaka yazılması lazım ve önemli konulardan biri de kaza tutanaklarını mutlaka kişiler kendileri ıslak imzalarıyla doldu, yani kendi el yazılarıyla doldurup ıslak imzalarıyla e, belirtmeleri gerekiyor. Kaza tutanaklarında A bölümü, B bölümü vardır. A bölümü bir sigortalıya ait, B bölümü bir sigortalıya ait. E, kimlik bilgileri, trafik sigorta bilgileri, ehliyet bilgilerini dolduruyorlar. Açıklama B bölümünün altına yazıyorlar. E, böyle bir çapraz karışıklık olabiliyor. Onun dışında e, şemalar yanlış olabiliyor. Açıklamalara yazılan bölümlerde ben kusurluyum, şu şekilde yaptım. Karşı taraf e, ben kusursuzum, kazayı bu şekilde yaptım. Kısa bir açıklamayla kestirip atabiliyorlar. Karşı tarafın açıklaması çok detaylı olabiliyor. Sadece kendi araçlarını çekiyor sigortalılarımız bazen. Bu önemli değil. Her iki aracın da mümkünse araçlar yerinden kımıldamadan e, resimlerinin çekilmesi çok önemli. Her iki aracın da resimlerinin olması lazım. Hatalar tek tek aracı çekiyorlar e, ya da karşı aracı tek çekiyorlar ya da sadece hasarlanan bölümü çekiyorlar. Bunlarla bir yere gidilemiyor.